Efendim, Sayın Cumhurbaşkanı bu hükümet faizleri artıracak değil, faizleri indirecek bir hükümettir. Göreceksiniz daha önce, daha sonra da indirimler gelecek diyeli iki toplantı oldu. Bu üçüncü toplantıda bir indirim gelecek mi gelmeyecek mi zaten bir iddia konusu. Murat Bey öncelikle çok gönülsüz şekilde ben bu iddiaya niye gireyim ne önemli dedikten sonra şimdi zaman yaklaşıp birazcık veriler kendisini gösterir gibi hissettiği için havaya girmiş durumda. İddiayı ben kazanacağım gibi diyor. Biraz önce yayında söyledi bunu. Ama indirimler haftasında geçen hafta önemli bir indirim geldi. Önemli mi önemsiz mi öncelikle onu bir konuşmamız lazım. Moody's'in not indirimi. Yani bir indirimimiz var elimizde. İkinci bir indirim olacak mı olmayacak mı? Ha özür dilerim, bir üçüncü indirim daha var bu hafta. Bu tarım kredi kooperatiflerindeki et fiyatlarındaki indirim. Ee, onun dışında Sayın Bakan Kurum'da kira ve ev fiyatlarında bir indirim için gerekeni yapacağız. Ve her zaman olduğu gibi Sayın Nebati de kimse bunun sorumlusu üstüne gideceğiz dedi. İndirimler haftası başlığımız belli oldu. Biz de o zaman öncelikle bir günaydın diyerek konuklarımıza hoş geldiniz diyelim. Ardından soralım nasılsınız, iyi misiniz? Muratçım, Tufancım iyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Gayet iyiyiz. İyi haftalar diliyorum herkese. İnşallah e, güzel bir hafta olur. Geçen hafta hakikaten borsa için bayağı hani Cuma'yı da birazcık hadi katmazsak işin içine. Cuma'da çok öyle ciddi bir düşüş olmadı ama hani tepeden bir en azından bir sert bir dönüş oldu. Hani katmazsak bayağı güzel bir e, hafta yaşadı esasında. Bakalım bu haftada devamı gelir mi? Ben birazcık hani o nokta, bahsettiğim hep o bir nokta altılara geldik ama bakalım birazcık bir düzeltme sanki bekliyorum. Herkese iyi haftalar diliyorum.
Peki Muratçım.
Herkese iyi haftalar. Ee, sağlıklı günler ilk başta ve e, geçen hafta iyi bir haftaydı. Ee, borsa için e, maalesef Moody's moralleri bozdu. Ama çok da şoke olmadık artık yani. E, hatta ben şey düşünüyorum. Mesela iktidara yakın medyada muhtemelen e, görünümü biliyorsun e, negatiften durağına çevirdi. Bu şu demektir, artık herhalde bu bir daha indirmeyecek demek yani gelecek aylarda.
Hmm.
E, ama altı not inmesi, yani yatırım yapılabilirin altı not altında olması gerçekten çok üzücü. Mayıs iki bin on üçte biz e, yatırım yapılabilir notu almıştık Moody's tarafından. O günden bugüne e, işte neredeyse e, dokuz yıl geçmiş, e, altı kere notumuz inmiş oldu.
Anladım. Ee, peki Murat, bizim daha önce J C R'ı satın almıştık galiba ülke olarak. Bir yerli ve milli e, derecelendirme kuruluşu kurmak için. Hiç ona baktın mı? Orada nedir notumuz?
Ya oraya bakmıyorum ben çünkü zaten oraya bakan da yatırımcı bakmaz oraya. Çünkü şöyle düşün, bir sınıf düşün, öğretmen düşün, öğrenciler düşün. Yani o şu demektir, öğrenciler kendi kendini değerlendiriyor demektir. Yani
Objektif Öğrenciler olabilir. Niye böyle yapıyorsun ya? İyi öğrenciler kendilerini, hatta çok çalışkan öğrenciler e, çok e, nasıl tembel ama cesur öğrencilere göre kendilerine düşük not vererek e, cesur ve e, nasıl söyleyeyim daha az çalışkan öğrencilerin öne gitmesine neden olur hayatta genelde. Cahil cesareti de denebilir tabii buna.
Ya olabilir tabii de ama genel anlamda e, kendi kendine not vermek, yani bir yatırımcı e, kendi kendine not veren e, bir ülkeye bakmaz. E, objektif olan e, işte üç büyükler dediğimiz e, işte Moody's, aynen işte üç büyükler dediğimiz, yani işte o konulara girmeyeyim.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Trabzon'u saymadım diye şimdi laf yiyeceğim. Özür diliyorum. Trabzon'u da saydım.
Evet, evet, laf bitsin. Bir de yani hiç girme bence o şeylere, e, konulara. E, bu üç büyüklerin e, verdiği nota bakacaktır.
Aynen.
E, onun için ben bakmıyorum açıkçası yani o senin söylediğin şeyi.
Anladım. Peki. Şimdi şu kar realizasyonu olayına gelelim. Yani yurt dışında da bir ayı rallisi diyorlar hala. Bizim Devrim'le e, Atilla bu piyasalar yani kabaca manyak diyorlar yani. Hani bu kadar e, not arttıracağım diyen, şey, özür dilerim, e, faiz arttıracağım diyen bir Fed varken nedir bu ralli diyorlar. Ama tabii böyle e, çok okuyup e, daha çok bir konuya takılan insanlar bazen fırsatları kaçırabiliyorlar. O yüzden kimi nasıl dinlediğimize bakmamız lazım. Devrim daha trader, Atilla daha Atilla abi daha orta uzun vadeli konuşuyor. Şimdi ikisinin arasında bir yorum istiyorum e, Tufan'dan. Ne diyorsun e, Tufan? Hani hep bir re- realizasyon gelmeli demenin arkasında ne var, ne zaman gelecek?
Şimdi tabii şöyle, hani benim e, buradaki bir, bir, bir kere bir Türkiye'yi ve yurt dışı piyasaları bir birbirinden bir kere bir ayırmak lazım. Yani çünkü benim açıkçası hani o taraftaki birazcık beklentilerim birbirinden biraz daha farklı. Şimdi ben şurada yurt dışında şunu görüyorum. Hani bu tepkilerin, ya ben bunu tamamen bir tepki ve hani geldiğimiz noktadan bir yukarı çıkış olarak görüyorum. Hani bir noktada bunun satışını e, muhakkak önümüzdeki dönemde yurt dışında göreceğimizi düşünüyorum. Yani ben hep inatla şunu söylüyorum. Bizim piyasaların bazı şeyleri anlaması ve bunu sindirmesi birazcık vakit alıyor. Yani şimdi çok uzun sürenin bir her düşüşü satın alma fırsatı olarak kullanan bir piyasa vardı. Dolayısıyla bu refleks bir yere kadar çok sert bir şey olup da bir şeyler kırılana kadar esasında e, devam ediyor. Bunu geçmişte de hep bunun örneklerini gördük. Yani dolayısıyla şu bir gerçek, piyasa oyuncuları realiteyi birazcık geç algılıyor. Algılamak istemedikleri için. Ondan sonra dolayısıyla yurt dışı bence bunu son çeyrekte ve iki bin yirmi üçün ilk yarısında algılayacak. Yani dolayısıyla hani biz bu süreç içinde daha önümüzde birazcık daha birkaç ayımız daha var. Böyle bir gidip geleceğiz, işte yukarı gideriz, aşağı gideriz, yukarı gideriz, aşağı gideriz ama hani esas hikaye bence burada sıkıntılı olduğunu piyasaların anlama hikayesi bence esasında e, yılın son çeyreği ve öbür yılın e, ilk yarısından itibaren başlayacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben
Eylül ile Mart arası dikkatli olmak lazım diyorsun.
Ben öyle diyorum. Yani esas bütün kritik konu, çünkü bütün durgunluğun geldiği, enflasyonun düştüğü ve işte bizim konuştuğumuz resesyona girdik mi girmedik mi dediğimiz sürecin ben açıkçası orada yaşanacağını düşünüyorum. Şimdi herkes faizlerin e, çok artmasının çok önemli olmadığı gibi yorumlar yapıyor, onları konuşuyoruz falan ama şunu unutmayalım ki dünya, sadece Türkiye değil, dünya tarihin en borçlu seviyesinde. Dolayısıyla hani durum böyleyken bu maliyetlerin böyle artıyor olması, yavaş yavaş sağdan soldan birkaç tane çatlak ses çıkması falan, bütün bunlar yani Fed'in de bu kadar inatçı bir politika uyguladığı bir süreçte gerçekleşiyor olması, yani esasında şöyle düşünmek lazım. Yani Fed diyor ki ben enflasyonu halledeceğim diyor. Tamam, sen enflasyonu halledeceksin ama ters bir şey olursa da pek müdahale etme esasında bugüne kadarki o rahat esnekliğinde birazcık kaybetmiş gibi bir durum oluyor. Dolayısıyla hani ben birazcık dediğim gibi hani e, o döneme de ait birazcık şeyim ama Türkiye'yi farklı bir noktaya koyuyorum. Türkiye'nin de pozitif ayrışacağını önümüzdeki süreç içinde borsa açısından özellikle e, hala düşünmeye e, devam ediyorum. Bu karlar gelmeye devam ettiği müddetçe.
Peki. Murat, e, bu haftanın e, önemli başlıkları neler? Piyasaya etkisi olacak önemli bir başlık var mı?
Yok yani bu işte Merkez Bankası kararı var bu hafta. Yani etkileyecek. Yani piyasaları etkileyecek. Şöyle etkileyecek. Ee, yani bir faiz indirimi, zaten faiz arttırımı zaten dediğim gibi anayasanın beşinci maddesi gibi artık. Ee, ancak olursa bir faiz indirimi sürpriz yapar. Ee, zaten e, Tufan'ın da beklentisi o. Ben sabit bırakacağını düşünüyorum. Onun için e, çok büyük bir e, hareket olmaz ama Eylül'de tabii işler e, daha sıkıntı hale gelecek. E, işte borç, dış borç ödemeleri, turizm etkisinin azalması. E, şunu da belirteyim. <clears throat> Sen de turizm sektörle ilgili danışmanlıklar veriyorsun. Ben de e, çok görüşüyorum. E, çok iyi gidiyor sezon, onu söyleyeyim. Yani geçen hafta birkaç görüşme yaptım. E, kötü başlamıştı ama son bir ayda falan çok memnun turizmciler. E, bu da en azından cari açık anlamında, yani hani bu yaz ayları için bir döviz girişi olduğunu görüyoruz. E, bu etki azalacak Eylül'den itibaren. E, işte Rusya-Ukrayna konusu devam ediyor. E, Covid'in tekrar e, patlama ihtimali biliyorsun çok konuşuluyor sonbaharda. Teza, tedarik zincirlerin e, hasar görmesi, e, işte bunları üst üste koyduğun zaman e, <clears throat> kura baskı, enflasyonun yükselmeye devam etmesi, bütün bunları üst üste koyduğun zaman e, Eylül'de işimiz çok daha zor. Yani Merkez Bankası Bir e, böyle kaldıkça e, bu makas daha da açılacak enflasyonla ilgili. Kurdaki baskı artacak diye düşünüyorum o zaman.
Şimdi yani e, yanlış anlamadıysam yeni bir şey söylemiyoruz geçen haftaya göre. Yani düş, değişiklik yok. Şimdi ben şuna şaşırıyorum. E, rezervlerde acayip bir artış var. Öyle ya da böyle e, gelen enflasyon verisi Amerika'da yani yumuşamayı da gösteriyor. İstihdam da toparlamayı da gösteriyor. Yani tam böyle çok kötü olacak bir e, kusursuz fırtınadan yurt dışında F E D, hızlı sıkılaşma, çok kötü enflasyon falan filanla e, yurt içindeki durum birleşecek denirken tam tersi bir durum var. Ben iyi bir yerdeyiz ve iyi bir yere gideceğiz manasında söylemiyorum. Bu söylediğiniz Eylül şöyle kopacak, böyle batacak noktasına karşı bir F E D bir şekilde değiştirdi gelen veriyle birlikte. Yani e, çok hızlı arttırmayacak belki. Yani bu bizim Eurobondlar boşuna değer kazanmadı herhalde. Tüm dünyada böyle bir hareket oldu. Bir bakış açısı değişti. İkincisi Rusya, Rusya ile ticaret, Venezuela ile altın, o bu bilmem ne derken içeride de rezervler artıyor. Bu hiç size ya bir dakika biz dolar diyoruz ama dolar tutmalı mıyız? Ya hisse senedi realizasyon diyoruz ama yapmalı mıyız? Emin miyiz diye korkutmuyor mu Tufan?
Ya şöyle şimdi bir kere bir hani her şeyi bir doğru yere koyalım. Şimdi geçen hafta da konuştuğumuz şey şu.
Hı hı.
Bir dedi, ne dedik? Türkiye'nin bir, bir kere bir şey riski vardı. Ne derler? Hani sürdürülebilir mi, sürdürülemez mi diye bir konuştuğumuz bir risk vardı. Geçen hafta, bundan evvelki hafta da hep söylediğimiz şey zaten hani biraz evvel de konuşmamın başında söylediğim şey Türkiye'nin pozitif ayrışacağını düşünüyorum dedim bu süreç içinde.
Evet.
Şimdi bunu niye söylüyorum?
Hı
Bunu söylememin ana sebebi şu. Bir kere senin söylediğin rezerv tarafındaki sistem, eğer biz burada dört sene daha bu hükümetin bu sistemle yöneteceği bir ekonomi olsaydı eğer, e, o zaman biz derdik ki yani bu istediği kadar burada rezerv gelsin, bu kur burada durmazdı zaten bugünkü kur.
hı.
Yani hani bu seviyenin çok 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 daha e, açıkçası üstünde olurduk. Ama şimdi önümüzde bir seçimin olması ve bu böyle bir sürecin içinde var oluyor olmamızdan dolayı da ben açıkçası hani şunu çok net söylüyorum. Çok net olarak pozitif ayrışacağız. Yani bunun bence tartışılabilir bir e, tarafı yok. Şimdi bu gelen dövizler, işte bu şeydeki artış, e, rezervlerdeki artış, bütün bunlar neyi getirdi? Yani bence C D S'lerdeki düşüşün de ana arkasında yatan, evet dünyada bütün bütün C D S'ler hepsi beraber düştü bizim gibi ülkeler ama bence ana arkasında yatan şey artık bu seçime kadar gidecek bir e, arkada cephanenin yaratıldığını düşündüğü için, yani enflasyon bazında bir şey olacak. Çok fazla bugün yaşadığımız düzenden böyle bizi değiştirecek, düzenden çıkartacak sanki bir şey olmayacakmış gibi varsaydığı için bence bunu yaşadık. Zaten bunun üzerine şu anda mesela geçen hafta çok ciddi yabancı parası girdi şeye, borsaya.
Borsaya. Hı.
Evet, yani şimdi bütün bunlar İşte onu tabii kestirmek çok kolay değil ama bence şöyle bir şey oldu.
Kısa vadeli mi?
Hani benim yorumum şu: tek bir elden geldi alış e, yabancı tarafta ve bu endeksler tarafında sonuçta çok uzun zamandır e, kısa pozisyon taşıyordu kurumlar. Daha doğrusu kısa pozisyon yanlış kelime oldu ama taşıması gerektiğinin altında hisse taşıyordu. Yani short pozisyonları yoktu piyasada böyle direkt etkileyecek ama
Evet. Yatırım fonunun mesela bir şey taşıması lazım. Trading portföyün, investment portföyün bir şey.
atıyorum yüzde iki Türkiye taşıması gerekir, yüzde iki taşıması gerekirken yüzde bir taşıyordu.
Heh, evet. Evet.
Şimdi onlar da benim bence bu söylediğim ana fikri esasında gördükleri için hani buradan sonra artık daha fazla Türkiye'de aşağı doğru bir ekmek yok düşüncesiyle beraber oradaki o pozisyonlarını, yani eksik olan pozisyonlarını kapatıp önümüzdeki dönemde artık ne yapacaklarına, tekrar ne pozisyon açacaklarsa sonraki dönemde bence ona bakacakları bir e, pozisyona gelmeye çalıştıklarını ben düşünüyorum.
Bankalar da onun için mi arttı? Yani onlar gelip banka alır ya yabancılar.
Evet.
Ondan mı arttı yüzde yirmi?
Birebir öyle oldu zaten. Onlar gelip e, çünkü o dönemde şöyle düşün.
Tamam.
Hani onların bu çok uzun zamandır kısa gidilen pozisyonlar bunlar. E, o dönemde bankaların öncülüğünde olduğumuz bir piyasamız vardı.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla kısalar orada daha fazlaydı ve hani sanayi tarafında daha az bir esasında kısa pozisyon vardı. Sanayi tarafına da geldi alışlar ama hani bankalardaki etkisi kadar kuvvetli bir etkisi zaten fiyatlar yukarı olduğu için hani o tarafta o kadar kuvvetli olmadı.
Olmadı.
Ama dediğim gibi yani benim şey ana fikrim şu: borsa önümüzdeki dönemde düzeltmeler bence yaşayacak ama çok önemli değil. Yani hani yönümüz bir kere ana trendin ben artık burada bu enflasyonist süreç içinde kesinlikle yukarı doğru olduğunu düşünüyorum. Seçim yaklaştıkça da bunun ivmesinin e, daha da artacağını, yani söylemlerin oluştuğu yönde e, bence daha da artabileceğini açıkçası düşünüyorum.
Peki. Hani ne kadar enflasyon o kadar devalüasyon diyorduk. Şimdi de diyoruz ki seçime ne kadar yaklaştık o kadar borsa yukarı diyoruz.
Aynen ama yani şöyle, o söylediğimiz şeyin de hala arkasındayız. Yani hani ne kadar enflasyon o kadar devalüasyon da bence bu süreç içinde ne kadar kontrol altında olsa da ondan sonra o ayarlamalı bir şekilde öyle devam edeceğini düşünüyorum hala.
Peki. Şimdi Murat, e, hani faizin enflasyonun sebebi olmadığını bildiğimize göre e, bu e, konuda e, yapılmayan, atılmayan her adım enflasyonla mücadelede e, başka sorunlara da neden oluyor. Parasal genişlemenin bugünlerde artıyor olması ki kamu bankaları e, K K M teminatı alarak kredi vermeye falan başladılar. Enflasyon yükselmeye devam edecek gibi gözüküyor. Ama enflasyonla mücadeleyi yani mesela işte marketler fiyatların artış nedeni gibi şimdi dönüp konut fiyatlarının ve kiranın artışı inşaat şirketleri ve emlakçılardan kaynaklanıyor bakış açısı, yani yanlış anlamıyorsam bu ekonomik modelin temelinde olan inşaat şirketlerine, emlakçılara, bilmem neye e, bu hükümetin gidip ceza kesmesi, onlara suçu atması gibi bir durum e, doğurabilir mi? Hani devrim önce kendi evlatlarını <laughs> kesermiş. Hani, hani inşaatla büyümeye çalışan bir e, yapıda e, ya konut fiyatları düşüyor, ekstra onlar fiyatları arttırmışlardı, kiralar ondan artmıştı falan bakış açısı sence başarılı olabilir mi? Böyle bir şey yapılır mı? Ya da fiyatlar aşağı geliyor mu gerçekten?
Şimdi bunu cevaplamadan önce borsa ile ilgili bir iki cümle. <clears throat> Ben de e, rally'nin yani yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Ara ara kar satışları da gelse artık bir yükselen trenddeyiz borsada. Ben e, yani yıl başında üç bin tahmini diye şey yapmıştım endekse ki yani çok uzak değiliz. iki sent olacağını düşünüyorum. Çok uzak olmayan bir zamanda. iki sent dediğiniz bugün kurlarla işte yaklaşık üç bin altı yüz yapıyor. Hele iktidar değişikliği beklentisi ve e, rasyonel politikalara dönüş olduğu takdirde o beklentiyle e, ben borsada ekstra e, inanılmaz bir rally olacağını düşünüyorum. Çünkü olmayan yabancı var. Yani şu anda yabancı yok. Yabancılar bu ucuz borsaya o zaman mutlaka uzun vadeli e, gelecektir diye düşünüyorum. Senin sorduğun soruya gelirsek şimdi bu e, ekonomik modeli diyorsun ya, ekonomik sistemi, bu yeni ekonomi ya da bu yeni Cumhurbaşkanlık sistemi e, zaten e, ana şeyi, e, ana kolunu e, hata olduğu zaman bunu başka dışarıda aramak. Yani e, mevcut sistemde e, hükümet hiçbir hata yapmıyor. Yani yanlış yapmıyor. Devamlı o hatalar dışarıda ya da içeride aranıyor. Bu çok uzun zamandır devam eden bir süreç. E, senin sorduğun cevap, bu yeni bir süreç. Bu sefer marketlerden e, inşaat sektörüne e, kaymış durumda. E, onun için hatalar hep dışarıda e, aranmaya e, devam edecek. Ama bunlar oldukça da enflasyonda yükselmeye devam edecek. Yani e, işte yok o yaptı, bu yaptı, şu yaptı, yok dış güçler, yok içeride, yok dışarıda. Enflasyon yükselmeye devam ediyor. Yani e, bunun durması çok zor. Onun için zaten borsadaki e, yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Ben enflasyonun nerede duracağını ve nereye kadar yükseleceğini gerçekten bilmiyorum. Yani gerçek enflasyon zaten üç haneli, yüzde yüz ellilerde yaşadığımız enflasyon. Ama TÜİK enflasyonu bile nasıl duracağını bilmiyorum. Yani bu artışlarla e, ayrıca tabii kura üzerinde baskı devam ediyor. Yani kurun tekrar yükselme ihtimali. E, valla e, bu arada hani seçim tarihi de vereyim sizlere madem bir faydamız olsun. E, Evet, evet.
Seçim tarihi.
Yani muhtemelen seçim on dört Mayıs'ta olacak. Ee, onun için yani bu kesinleşmiş gibi e, aldım. E, çok önemli e, kulis bilgilerini <laughs> aktarayım. On,
Normalde ne zaman ki bu seçimler abi?
e, Haziran'dı, yirmi üç Haziran'dı. Muhtemelen on dört Mayıs'ta, yani on dört Mayıs'a e, bayağı herkes hazırlanıyor gibi. E, yani bir erken seçim şu anda beklenmiyor gibi ama biliyorsun Türkiye burası, e, ne, ne olacağını bilmiyoruz ama e, sanki on dört Mayıs gibi gözüküyor. E, bu da e, hesaplarsak işte ne kadar kaldı? E, işte dokuz on ay gibi bir süre kaldı. E, bu da enflasyon için çok kötü bir dönem olacak. Yani enflasyon baz etkisiyle ancak düşecektir. E, o da bir çok büyük bir sıkıntı yaratmaya devam edecek.
Evet. Tufan böyle Mayıs, Haziran yerine Mayıs olması bir şey değiştirir mi piyasalar açısından?
Ya bence tamamen teknik bir konu. Zaten ben hani onu çok uzun zamandır söylüyorum Mayıs on dört olacağını. Hani benim de benim de fikrim hani şeyle aynı, Murat'la aynı. Hani on dördünde olacağı yönünde. Dolayısıyla bir şey değiştirir mi? Yani sonuçta bir ay işte erken olacak. Tamamen teknik e, birkaç tane böyle bence düzenlemeden dolayı orada olacağını düşünüyorum. Yoksa erken seçim gibi düşünmek esasında bunu çok doğru bir yaklaşım olacağını da düşünmüyorum.
Tamam.
Hani bu sadece dediğim gibi işte bir ay öyle teknik sebeplerden dolayı öne çekilmiş e, bir durum. Ama seçim yaklaştıkça iyimser havanın daha da artacağı ondan sonra çok net bir şekilde gözüküyor. Türkiye'nin üstünde ben hep şunu söylüyorum. iki bin on üç yılından beri e, negatif ayrışan bir piyasadan bahsediyoruz. Yani bu da bir yere kadar, hani bir yerden sonra da insanlar gelip burada bu ucuzluğu satın almak isteyecek. Bazı şirketler iki çarpanın altında işlem görüyor BIST otuzdaki hisseler yani ya da e, yani dolayısıyla iki çarpanın altında işlem görmek inanılmaz bir şey ya. İki yıllık karınızın daha altına işlem görüyorsunuz. Yani böyle bir ucuzluk esasında çok fazla olan bir şey değil. E işte çok ciddi bir şekilde şeyleri de görüyoruz artık piyasada. E, şirketlerin geri alımlarını da görüyoruz. Yani bunlar da çok önemli bir şekilde piyasayı destekliyor. Dolayısıyla hani e, dediğim gibi yani borsa tarafında iyimserim. Eurobondlarımızı çok beğeniyorum. Bu getiriler itibariyle yani geçen haftadan hani yatırım yapılabilecek yer açısından bir çok fazla farklılığı görmüyorum. Yurt dışı piyasalara da birazcık e, temkinli olmak gerektiğini hani bu süreç içinde açıkçası e, düşünüyorum. Hani bugün bile belki bir geriye dönüşü gördüğümüz gün olabilir. Çünkü bir noktadan sonra faiz arttırımı oraları e, jeton geç düşse de e, bir noktadan sonra ben etkileyeceğini düşünüyorum.
Murat var mı ekleyeceğin?
Ee, yok Artunç ya. Ya bence e, toparladık sanki. E, yani, yani Merkez Bankası kararı hariç böyle çok e, etkileyecek e, bir durum olacağını düşünmüyorum. Fed konusunda belki de bir cümle, yani e, ya elli baz puan olacak gibi, artış gibi gözüküyor tabii bu enflasyon verisinden sonra. E, o da işte biraz önce senin söylediğin gibi e, piyasaları da e, rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Bir önceki arttırım biliyorsun yüz diyenler vardı, yetmiş beş yaptı. Bu sefer hani yetmiş, elli mi yetmiş beş mi? elli yapacak gibi gözüküyor şimdilik. Onu eklemiş oldum.
Evet. Çok fazla beklentiler dışında değil. Hatta elli gelmesi falan piyasaları rahatlatabilir bile belki de, ya da bu rahatlığın devam etmesi neden olabilir ama bir kar realizasyonu şeyi her e, an gelebilir düşüncesi çok hakim bir düşünce yurt dışı piyasalar içinde.
Yani, yani şimdi bazen şu piyasalarda şu oluyor mesela, bunu unutmamak lazım. Mesela bu fa-, bu seferki Fed toplantısında olacağını düşündüğüm için söylemiyorum bunu ama Fed'in yirmi beş baz puan arttırdığını varsayalım mesela.
Evet.
Hani hissetti ve yirmi beş arttırdı. Şimdi bunu piyasa negatif bile algılayabilir. Yani hani bazen öyle bir noktaya geliyoruz ki, çünkü sonuçta ciddi olarak talepte bir durulmanın olduğunu, e, görüyoruz. Yani bugün emtialar, bugün dünyadaki bu, e,
Desen onu arttıramadı falan.
aynen öyle. Bu sefer hani dönüp orada yani işte bak arttırması gerekiyor ama o kadar kötü ki ekonomi sıfır virgül yirmi beş arttırdı yorumuna gidip, dolayısıyla hani önemli olan şey ama işin özünde şu: faizleri ne yapacak, ne edecek? üç buçuklara dörtlere Fed bir şekilde getirecek.
Tabii. Belki daha yaparlar.
Dolayısıyla yeni dünyada da üç buçukta dörtte yaşamak zorunda kalacağız. Üç buçuk dörtte yaşadığımız zaman da kim ne derse desin hisse senetlerinden tahvillere para kaymama ihtimalini sıfır görüyorum. Yani dolayısıyla, e, bir etkisi muhakkak olacaktır.
Peki. Yurt dışında hisse senedinden tahvile, yurt içinde ise biraz daha artan e, seçimle birlikte ekonomik modeldeki değişiklik beklentisiyle daha fazla hisse senetlerine giriş olması ihtimali var dedi. Her ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Verdiğiniz değerli bilgiler için haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum efendim. Görüşmek üzere.
İyi haftalar herkese. Bay bay.
Herkese iyi haftalar. Görüşürüz.